Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 3x3 Rubik küpü el dezenfektanıyla ne nasıl deniyordu? El şeyle işte nasıl yağlarız ona bakacağız. İngilizce adıyla da hand sanitizer. Kolonya gibi bir şey yani, şu virüsten sonra çıkan, normalde de vardı da normalde kullanılmayan, virüsten sonra çıkıp herkesin kullandığı antibakteriyeli deneyeceğiz. Hemen kısaca küpümüze bakalım. Bu küpümüz Cyclone Voice 3x3, en ucuz küplerden biriydi. Küpün dönmesi şu an gayet yani fena değil. Normal bir şekilde dönebiliyor. Bakalım el dezenfektanını <laughs> nasıl söyleniyor diye. Hand sanitizer'ı kullandıktan sonra dönme şeyinde nasıl bir değişiklik olacak ona bakacağız. Bu arada daha demin elime sıktım, biraz şey olmuş, yağlanmış. Tabii hijyen her zaman önemli olduğu için. Evet, başlayalım şimdi. İlk önce orta parçasını çıkarıyoruz. Diğer videolara baktıysanız bilirsiniz zaten. Ve el dezenfektanımızı sıkıyoruz. Şöyle yakın çekim göstereyim. İsraf etmemek için acayip fazla sıkmıyorum. Şimdi kapatalım bakalım küpte nasıl bir değişiklik olacak. Kapanmıyor ya, o kadar şey oldu yani. Değişik bir şey oldu. Küpümüzü kapattım, hemen karıştıralım. Biraz her tarafa el dezenfektanının şeyini bulaşmasını şey yapacağız. Küpümüzü hemen karıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi dış mekanizması biraz yağlandı bile. Şu an küpü karıştırmayı <laughs> deniyorum fakat küp biraz yavaşladı yani. Bayağı şey oldu. Corner kassız küp haline döndü yani, öyle söyleyeyim. Şu an ilk izlenimler çok olumlu değil. Normalde böyle değildi yani. Bu kadar zorlanmıyordum küpü döndürürken. Evet. Kesinlikle söyleyebilirim ki küpün dönme şeyi yavaşladı. Yani küpü bayağı yavaşlatıp tamamen corner cut nedir? Corner cut şöyle alım biçimi. Çok daha fazlaydı. Şu an bayağı az yapıyor. Küpü bildiğin yavaşlattı yani. Bayağı yavaşlattı. Ellerimi de yağladı. Hemen bir çözüm yapalım. Arttı da hemen gelmiş ha. Bayağı bayağı yavaşlattı küpü. Böyle bir şey yok ya. Yani sakın el dezenfektanıyla el dezek işte onunla yağlamayın yani. Antibakteriyelle yağlamayın. Hiç kesinlikle önermiyorum şu an ilk izlenimlerle. Bayağı küp yavaşladı. Yani küp döndürmek elini yoruyor, öyle söyleyeyim yani. Normalde daha hızlı dönüyordu.
Şimdi çok daha kontrolsüz olmuş. Onu rahatlıkla söyleyebilirim yani. Ama yine fena değil mi? Fena değil yani. Yine berbat olmadı. Küpü berbatlaştırmadı. Küpü bozmadı. Sadece küpün böyle sanki ortasındaki vidaları birazcık daha sıkmışız gibi oldu yani. O kadar. Başka bir dezavantajını göremiyorum ama küp kesinlikle 10 üzerinden 3 ise 10 üzerinden 1,5 olmuştur yani. Öyle söyleyeyim. Ya da küp 10 üzerinden 8 ise 10 üzerinden 5'e rahat, 6'ya rahat düştü yani. O yüzden kesinlikle küpünüzü yağlarken el dezek şeyle, hand sanitizer'la yağlamayın yani. Kesinlikle önermiyorum. Yani kolonya gibi bir şey bu. Kolonya ile yağlamayın diyeyim, öyle diyeyim. Yanımda kolonya olsa kolonya ile yağlanır yapardım da onunla yağlamayın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hemen aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların da devamını gelmesini istiyorsanız zaten var, bayağı var. Balla yağlanır var, tereyağı var. Onları da kanaldan izleyebilirsiniz. Hoşça kalın, selametle kalın.